Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir, bakın. Arabam orada. Geldiğim mesafe taş çatlasın otuz metre. Ama <laughs> epey önden kalktı. Ben buralarda biraz gürültü yaptım. Güzelim kuş bedavadan gitti. Daha köpeğimi saldım. Oradan buraya kadar geldik. Zaten hiç aramadan direkt burada fermaya girdi. Bu benim ihmalkarlığım. Bu benim işgüzarlığım. Kuş bedavadan gitti. Tabii avda olan şeyler bunlar ama e, bu kadar da kolay avların kaçmaması lazım. Hadi bakalım, avımız daha yeni başlıyor inşallah. İnşallah böyle devam eder.